Sizi hastaneye e, sevk eden şikayetiniz neydi?
Benim uzun süredir e, midemde bir şişkinlik şikayetim var. E, buna bir de bel ağrısı e, eklendi. E, geçen günlerde e, hem e, şişkinlik hem bir e, mide bulantısı oluşunca ben e, birden e, Ankara'da bir hastaneye, e, bir profesöre e, muayeneye gittim. E, kan tahlilleri yapıldı, ultrason çekildi. Neticede de e, buradaki <laughs> raporda da görüneceği gibi safra kesesinde e, bir kitle veya taş izlenmedi diye e, bir rapor aldım. E, fakat e, şikayetlerim e, gitmedi. E, ben e, bir de Doktor Özlem Öztürk Hanım'la e, görüşmek istedim. Ona danıştım. O safra kesesinde taşlarım olduğunu e, söyledi ve bana bir e, dört günlük beslenme planı hazırladı. Bu beslenme planı sonucunda ben Allah'a çok şükür bu sabah taşlarımdan kurtuldum. Safra kesesindeki taşlarımdan. Onları da size şöyle göstereyim. Doktor Özlem Öztürk'ün bana uyguladığı beslenme programıyla sonuçları size göstermek istiyorum. Bir sürü irili ufaklı taşlarım var. Ayrıca iki tane oldukça iri, iki santim, neredeyse iki santim büyüklüğünde iki tane iri, diğerleri de bir santim büyüklüğünde taşlarım çıktı.